Arkadaşlar bugün halamın bana gönderdiği <laughs> Pop Mart'tan Pop Mart'tan gönderdiği şey e, labubuları aldık. İlk önce şöyle orijinal.
Wow.
Serenity.
<laughs> Zaten benim en istediğim labubu buydu.
Ya, çok güzel.
Bu arada halasıyla konuşuyor Melisa.
Şimdi hadi kutuları aç, merak ettim.
Hala live.
Evet, şimdi ilk önce bunu açacağım.
Onu Japonya'dan almıştım.
Tam oldu. Bak tam açtım. <laughs>
Evet, harika. Japonya'dan almıştım onu.
Evet.
Japonya'dan ne zaman Labubu aldın?
Labu değil bu.
Ha, Labubu değil bu.
O Labubu değil, başka bir şey çıkacak.
Bakalım.
Japonya'dan almıştım ya. Bir buçuk sene önce. İki sene.
Secret'ı çok merak ettim ya. Acaba ne çıkacak?
Hadi bakalım ne çıkacak.
İlk sen bak. Ne çıktı?
Ne çıktı?
Köpke çıktı. Bir dakika, pembe. <gasps> Ay çok tatlı.
Ay çok güzelmiş Melisa.
Kameraya da gösterir misin Melisa?
Evet.
Bir göster biraz kalsın.
Şu çıktı. Ortadaki.
Sen biraz göster kalsın, gözükmüyor.
Çok güzelmiş. Çok güzelmiş.
Melisa,
Be- tam benim tarzım.
Evet. Köpeği de var değil mi?
Evet. Dur, kartı var.
Çok güzelmiş. Şimdi Labubu'yu aç.
Ne bu? Evet. Ay. <laughs> Bakalım burada. Ben burada hepsini okeyim.
Labubu
Hepsi bence çok güzel.
yoga, yoga yapan serisiymiş.
Hı hı. Ay açamadım tam. Aha açtım. Şuna da göstereyim biraz. Bunu hiç göstermedim. Aa dur bir dakika. Açmadan önce onu da göstereyim. Buna göstermedim. Şu çıktı. <laughs> Bakalım. İlk kar kartına bakmayacağım. Çünkü kartı aynen.
Bakma kartına, evet.
Kartı en önde. Ay bunun açılışı ne güzelmiş. <laughs>
Evet. Paketi çok güzel.
Evet.
Keselim istiyorsan.
Melisa buraya göstersene yavrum.
Hayır.
Makas getireyim.
Baba ona çok az gösterdim.
Makas getireyim mi?
Yok hayır, burada açılış şeyi var. İlk siz görün.
Aa! <laughs>
Ay çok güzel Melisa. Gerçekten çok güzelmiş.
Ay.
Biraz tut hayatım. Bir bakalım biz de. Gözükmüyor çünkü şu anda.
Kartına bak.
Evet. Ay çok güzelmiş bu.
Çok güzel değil mi?
Oo!
Harika.
Bu ne?
Ne o?
Standı var o.
Bu ne?
O koruması.
Yok, o koruması. Şey, bir şey değil o.
Bu.
Kokmasın diye.
Rutubetlenmesin diye koyuyorlar içine onu. O bir şey değil. Hepsini bir tek göster şimdi.
Orijinal olduğu şurada gözüküyor bak.
Evet, doğru.
Ne çıktı o? Pembe ne? Yoga yapan değil mi? Yere yatan.
Evet, şu çıktı. Bakayım.
Ay çok tatlıymış yalnız kafası.
Secret'a çok yaklaşmışım aslında.
Ah be.
Bak çünkü Secret'ın tam yanında.
Aa evet.
<laughs>
Ay çok güzelmiş o da.
Ama bu da güzel.
Plastik mi?
Yok, sert.
Ay çok güzelmiş.
Biraz uzak. Hah.
Artık çantama takacağım.
Gerçekten çok güzelmiş.
Hadi tak bakalım.
Ama çantam yanımda değil.
Harikaymış bu ya hakikaten.
Bu daha iyi açılıyor.
Oo, bu kocaman artık. Bu nedir ya?
Her yer şey doldu.
Of of of.
O da değişik bir şey bak. O da figür bence o çok güzel bir figürmüş burada.
Evet, çok güzel.
Köpeğini de çıkarsana.
Süper.
<laughs> Köpeği. Aa evet. Aa bir de böyle bir şey var.
Bakayım.
Bunun şeyi.
Görebilir miyiz onu da acaba?
Aç bakalım onu da.
Şunu da göstereyim.
Ha.
Hala sana da göstereyim.
Ha kaykay.
Ay köpeğine bak, pembe.
Ay çok güzelmiş. Açsana. Bir de kaykayı var kızın.
Evet, kaykay. Küçük kaykay da var burada. <laughs>
Aa açsana hemen köpek için.
Dur, nereden açılıyor bu?
Bir tanesini kıza veriyorsun kaykayı, bir tanesini de köpeğe veriyorsun galiba.
Ha, şu da şuradan açılıyor. Hı.
Hmm, çok tatlı. O köpek için kaykay. Köpek için bence.
Yok. Ama
Köpeğin kaykayı.
<laughs> Çok güzelmiş.
bence bu köpeğin kaykayı...
Arkadaşlara bay bay de bence Melisa.
Hayır, daha dur, bitmedi. Şu köpeğin kaykayı bence.
Aha. Aç bakalım.
Köpeğin köpeğin kaykayı daha küçük bence.
Ha tamam.
Bir dakika, şu köpeği.
Bir de köpeği de çıkar.
<laughs> Ay ne kadar zormuş ya.
Çok sıcak. Gerçekten yanıyor. Hemen kapatıyorum.
Beğendin mi hepsini?
Çok güzel.
Güle güle kullan.
Evet, bay bay.
Dur daha şunu.
Sen onu açana kadar Melisa on dakika oldu.
Tamam, sen onu kapatalım.
Evet.